Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 adet ürünü burada paketleyebiliyoruz. Geri kalan kısmı yolun devamında yine aynı şekilde bir fabrikada işlemini yapabilirsiniz. Şimdi hemen hızlıca bahsedeyim. Paketlemek istediğimiz ürünün olduğu kutuyu alalım. İsterseniz boş bir kutu da tercih edebilirsiniz. Aracın önünü rahat gördüğümüz için aracın önüne göre ayarlayabiliriz. Şöyle çıkışı karşıya bakacak şekilde ayarlamaya çalışalım. Tamam, bu şekilde de olur. Gördüğünüz gibi bir adet pompa olacak. Yönü dışarıya baksın. Ve bir adet anahtara ihtiyacımız var. Tabii şu anahtardan olsa daha mantıklı. Daha kolay oluyor. Bununla da olur yani, sorun değil. Şimdi bağlantısını yapalım. Önce pompaya verelim. Daha sonra sürücü koltuğumuza verelim. Daha rahat işlemimizi yaparız. Şimdi bizden turp yapacağımız için turba gitmemiz lazım. Turbun olduğu kısma geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi ürün de olduğu için mavi yanıyor. Şimdi mavi yandığı sırada işlemimizi yapabiliriz. 4 numaralı tuşa atadık. En son aktif ettiğimiz anahtar olduğu için en sona geldi. 4 numarada. Bu şekilde sürekli basarak 10 adet turp Attık. Evet. Şimdi şu şekilde, bu şekilde bize takas edeceğimiz duruma getiriyor. Şimdi alıyoruz. Aracın herhangi bir yerine koyun. Şöyle koydunuz. Tamam. Bunu da alalım. Yine bunu kullanarak yani istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ağırlığı eşit dağıtmaya çalışın. Gördüğünüz gibi aracın biraz önü kalkıyor gibi oldu. Çekiş gücü düşer. Şimdi bunu takasçı amcaya götürüyoruz. İsterseniz aparatları kullandıktan sonra işimiz bitiyor zaten. Çıkartabiliriz. Kutuyu da yerine bırakalım. Yapma. Ağırlık farkını görüyorsunuz. Hemen hissettiriyor. Kit varmış. Kiti alalım. Kit önemli. Bu kiti mutlaka toplayın. Kit gerçekten çok önemli. Hemen hemen bütün eşyaların gelişmesinde kullanılan bir ürün. Hatta sadece tek bu malzeme kullanılıyor geliştirmek için. Şimdi gördüğünüz gibi takas yaptığımız bir yer daha var. Bu yolun devamında. Ama takas yaptığımız değil, pardon. Ürünü paketlediğimiz bir yer daha var. Bu yaptığımız 4 ürün harici 4 ürün içinde yolun ilerisinde bir yer var. Ama takas işlemini gerçekleştireceğimiz, silah alacağımız ve diğer ürünleri alacağımız tek bir yer var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Basit bir işlem aslında. Yeni oyuna başlayanlar için özellikle rehber niteliğinde izleyerek zorlanmadan işlemlerini yapabilirler yani. Oyunun diğer ayrıcalıklarına vakit ayırabilirler. Ben araştırarak buldum. Uzun bir süre uğraşmıştım. Gördüğünüz gibi buraya geliyoruz. Ve hatta ilk yapıyı buraya yapmıştım. Daha sonra yerini değiştirme gereği duydum. Şimdi arkadaşlar ürünleri araçla birlikte de olabilir. Sıkıntı değil. Buraya getiriyorsunuz. Bu tuşu aktif ederek gördüğünüz gibi Her defasında bir tane çekiyor. 2 adet, 2 adet çekti. Şu anda bizim envanterimizde 2 adet turp var. Gördüğünüz gibi 14 adet ürün var burada. İsterseniz bunların tohumlarını takas yöntemiyle alabilirsiniz. İsterseniz 10 adet turp karşılığında 10 adet gübre alabilirsiniz. Silah için bizden istediği portakal ve yaban mersini, bu silahlar için istediği ananas ve brokoli, ayrıca kıyafet için kostüm parçası da elde edebilirsiniz. Matkap ucu ve testere normalde kendi craft robotumuzda da üretiliyor. İsterseniz yani fazladan domates veya turbunuz varsa onu da buradan takaslayabilirsiniz. Şu an için benim ihtiyacım hiçbirine yok ama sırf takas yapmak için gördüğünüz gibi 20 adet gübre alıyorum. Yani eğer ananas ve brokoli tohumunu bulup silah almak isterseniz tohumları bu şekilde takas sistemine ekliyorsunuz. Ayrıca bizden istediği bir şey daha var. Onu da göstereyim. Yaşlı bu bize takas sağlayan yaşlı amcanın bir de kafesteki şekli var. Onu yine buraya getiriyoruz. Onu da getirmemiz gerekiyor. Ondan da 2 adet istiyor. Her iki silahtan. Ya, şu aslında alan hasarı veren 1 adet istiyormuş. Şu 2 adet istiyor. Seri atan. Bu silah gerçekten çok güzel. Özellikle büyük robotu öldürmek için gerçekten çok güzel, çok kullanışlı bir silah. Ürünlerin takas işlemi bundan ibaret. Bu şekilde işlemimizi bitiriyoruz. Videoyu kısa tutmak istiyorum. Bu videoda sizlere aktarmak istediklerim sadece bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayan arkadaşlar kanala abone olursa çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.